Aa, daha neler geldi başına. Hiç kılını bile kıpırdatmadı vallahi.
Bak kim geliyor?
Zehra abla nasılsın?
İyiyiz.
Hatice? İstanbul'a gidiyorum da vedalaşmaya geldim.
Niye gidiyorsun ki İstanbul'a?
Erkan'ı bulmaya gidiyorum.
Hem adamı kaçırdı hem de kendini yamamaya çalışıyor.
Ne oldu size ha? Ne oldu size ha? Duydunuz mu zavallı Zeyno'nun başına gelenleri? Siz de mi yılanın tarafını tutuyorsunuz yoksa? Hepiniz oynuyordunuz yakına gecemde. Bak benim kınalarım hala kurumadı. Sizin kara gün dostunuz nereye gitti? Bir gün onlar size de el atarlar. O zaman anlarsınız. Tüh.
Bu da tam oldu yani.
Mustafa emmi! Beni yola kadar bırakıversene Mustafa emmi!
Hadi be.
Mustafa emmi!
Yok be abi. Kaç gün geçti olayın üstünden. Hala bir haber çıkmadı. Komisere söyledim.
Kahramanımız geliyor.
Bravo Mehmet Ali, iyi iş başardın.
Ne tekmeymiş ama, iyi ki pantolonun düşmemiş. Bana da göstersene.
Memoli bir ara gelip de göbeğimizi imzalar.
İyi fikir vallahi.
Ulan.
Vay be, şu tekmeye bak.
İşte geliyor. Hadi arkadaşlar, konuştuğumuz gibi.
Ya abi ya, şuna bir imza atsana. Mahalledeki kız arkadaşlarıma hava atacağım.
İşine dön sen işine.
Abi bugün çok sinirlisin ya.
Boş ver.
Resimleri çeken çocuğu içeri alalım mı?
Boş ver, zeki çocukmuş. Hem de hayatımı kurtardı.
Neyse, başkomiser seni görmek istiyor. Ha, hediyeyi verdin mi?
Verdim. Annesine verdim yani. Yardım ettiğin için sağ ol Başak. Sen olmasaydın 4 yaşında bir kıza ne hediye alınır bilemezdim. Çorap filan alırdım herhalde.
Önemli değil.
Neyse ben bir şefe bakayım.
Hı hı.
Ne haber Cem?
Şahane, senden?
İyidir. Nasıl şef, yine bağırıp çağırıyor mu?
Yok yok, sorun yok. <laughs> Ama sabah sabah senin resmini gazetelerin manşetinde görünce acayip gülme krizine tutuldu. Neyse şimdi bırak bunu.
Bizim ihtiyarla konuştum.
İkna oldu mu?
Hayır. Buraların en yaşlı görünen adam olduğunu kabul etmiyor. Gururuna dokunuyormuş. Şununla bir de sen konuşsana.
Tamam. Şefle bir görüşeyim, çıkışta bakarız. Sen bir yere ayrılma buralardan.
Ayrılır mıyım? Bana uçan tekme öğreteceksin ya.
De git.
Oo, Ninja gelmiş. Selam Ninja. Ya bizim ufaklıklar aradı. Bize de öğretir mi diyorlar ha?
Çerçeveletip artık koyarsın masana şef.
Helal olsun çocuğa. Parayı da götürmüştür kesin. Raporunu okudum. Flaşı patlatmasa arkandan ağlıyor olabilirdik şimdi.
Bütün bina kafa buluyor benimle zaten.
<laughs> Hayatta kaç defa insanın eline böyle bir fırsat geçer ki ha? <laughs>
Sen yine de adamlarına söyle benimle fazla uğraşmasınlar. Kafam atık zaten.
Oğlum senin kafanın atık olmadığı zaman var mı? Ne oldu yine?
Bugün Damla'nın doğum günüydü. Onu görmeye gittim. Ama öz kızıma şöyle doya doya sarılıp bir doğum günü kutlu olsun bile diyemedim.
Boş ver. En azından sağlıklı olduğunu biliyorsun ya. Bir gün büyür, kocaman kız olur. İstediği zaman babasını ziyarete gelir. Ha? Ha? Hanince? <laughs>
Dur, dur.
Olmaz oğlum öyle şey. Hayatta kabul ettiremezsiniz bana bunu. Bizim de onurumuz şerefimiz var. Sonra şey diyecekler arkamdan. Nuri'nin şeyi şey olmamış diyecekler.
Hadi dede ya. Zaten baskından sonra seni bir daha kimse görmeyecek ki.
Hem ne olacak? Viagra kullanmak ayıp bir şey mi?
Ya ayıp değilse niye saklıyorlar? Niye kaçakçılığı yapılıyor? Niye ben alıcı kılığına giriyorum?
Hayır dede, senin kılığa mılığa girmene gerek yok. Sen böyle dede dede gideceksin işte.
Ulan ayağımın altına alırım sen şimdi.
Dur oğlum dur. Yasak çünkü yanlış kullanılırsa filan adamı tahtalı köye yolluyormuş. Reçeteyle veriyorlar o yüzden yani.
Ha.
Oh, ulan oğlum yine başım belaya sokacaksınız benim. Gazetelerde Viagracı dede diye boy boy resimlerimiz çıkacak. Sonra o haplardan bir kutu içeceğim ikinizi birden.
Oha dede. Ya sen de iyice abarttın ha.
Biz de senin çok yakınında olacağız zaten. Adamlar malı çıkarttıkları an olay bitecek. Tanınmamak için denize bile atlarsın istiyorsan.
Benim kazancım ne olacak?
He, baskında ele geçirdiğimiz haplardan bir kutusunu sana hediye edebiliriz değil mi Memoli?
Oğlum ihtiyacım yok diyorum size. İkinizi birden şimdi.
Tamam abi tamam, sinirlenme. Hafta sonu şu derbi maçı var ya.
He.
Bak numaralıdan 4 kişilik yer.
Nereden buldun lan onları?
Üzümü niye bağını sorma. Ne diyorsun? Gidiyor muyuz?
Gene şefin haberi olmayacak tabii değil mi?
Sonra bir ara haber veririz.
Tamam lan. Ne zaman? Nerede ha?
Dur, dur, dur. Dur.
Merhaba abla, nasılsın? Ver alayım.
Yok yok.
Alayım abla. Valizle mi gireceksin içeri?
Yok.
Ona da bilet aldın mı yoksa? Ver.
Yok bırak.
Olmaz. Allah Allah. Ya bileti yok işte, ona da mı bilet al? Geç. Tamamdır. Hemen abla.
Ha, ne dedi biliyor musun? Ulan niye buralara geliyorsun dedi. Niye şehre geçin dedi. Ben de dedim.
Kardeş bir durduruversene.
Buyur ablacığım.
Bir bavuluma bakmam lazım.
Ne oldu bacım? Bir rahatsızlığı mı var?
Yok biraz hızlı bir bavuluma bakacağım ben. Bir durdursana.
Allah Allah. Ne acelesi var? Kaçmıyor ki bavul. O da bizimle geliyor, merak etme sen. Otur yerine, mola yerinde bakarsın hadi.
Ya durdursana şu arabayı. Bir bavuluma bakmam lazım diyorum ya. Allah rızası için durduruver ya. Ya durdursana ya.
Kızım, kızım ne oluyor ya?
Ya bir şeye bakmam lazım diyorum ya.
Olmaz ki kardeşim ya. Tamam. Şimdi mola vereceğiz,
Otursana yerine.
Acelem var ya.
mola yerinde bakarsın.
Ya bir şeye bakacağım ya.
Tamam bil gidiyorsun hala konuşuyor.
Durdursana amca ya.
Kızım otur yerine.
Durdur abi bari, ne yapalım, bir baksın valizine.
Ya yapmayın ya.
Otur diyeyim.
Durdurun şunu.
Ne ya?
Durdursanız Allah aşkınıza ya.
Tamam tamam, sakin ol, duruyoruz şimdi, duruyoruz.
Tamam.
Allah Allah, çattık belaya be. Al, bu mu valizin? Altın mı var içinde? Allah Allah. Hadi çabuk, millet bizi bekliyor. Allah Allah. Çattık belaya. <laughs> Devam et kaptan.
Kusura bakma teyze.
5 dakika sonra mola verecektik. Niye acele ettin? Bu kadar millet seni bekliyor.
Mola mı?
Mola tabii.
Ne kadar?
Yarım saat.
Ana! Yok yok ben bekleyemem o kadar. Siz bu molayı vermeyin siz.
Oldu tabii. Ablama bak. Bütün bu kadar millet seni bekleyecek.
İki gündür başıma gelenleri ben sana bir anlatsam.
Anlat o zaman.
Neler geldi başıma. Allah rızası için vermeyin şu molayı.
İnsanlar yemek yemeyecek mi? Su içmeyecek mi? Tabii tabii.
Mola olmasa olmaz sanki.
Tuvalete gitmeyelim mi?
Olacak iş değil ya. Sonra ne oldu?
Muhtar da çok konuşuyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.